Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Audi A3 1.6 TDI araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısmı 90'lık dudaklı beyaz model Akrapovic. Sağ ve sol şekilde dörtlü. Komple 60'lık krom borularımızı şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. Aracımıza spor yay değişimi de yaptık. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar. Burada bir 60'lık krom flanşlı Varex'imiz var. Ön marka 8 milim krom flanştır. Devam ediyoruz. Aracın öncesinde downpipe vardı. Downpipe'dan sonrasını komple yaptık. Şimdi güzel bir ses dinletelim. İndirelim aracı. Ön tarafta yapımı devam eden bir SLK 200'ümüz var. Kaliper dolgu boyama, jantlara CNC, downpipe'ı, arka kısma AMG'yi çevirebiliriz dörtlü şekilde. Bunu da en son güzel bir canlı yayın yaparız. Burada yapımı devam eden bir Audi A5'imiz var. Evet. Başla. Sesli moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız.
Siyah duman işi nasıl olacak ya?
Hazır. Yapıştır. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi müşterimizin fikirlerini alalım.
Aracımızın sahibini şöyle sol stopun kenarına alalım. Hoş geldin. Biraz daha yanaşsana zahmet. Aynen.
Hoş bulduk.
Hoş geldin, ayağına sağlık.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Nasıl olmuş?
10 numara olmuş. Biraz egzozda sıkıntılarımız vardı. Halletmişken dedik güzel bir şey yapalım. Gerçek RS3'e dönüştürelim. O intibayı versin bize. Egzoz sepetiyle hallettik. 10 numara oldu.
Ses dizele göre gayet bence tatminkar yani.
Çok çok güzel. Yani sadece downpipe vardı. O bileydi ama varex takınca gerçekten güzel oldu.
Ve sistemi de elden geçirince araba mermi oldu.
Aynen öyle.
Yaylarını da şeylerini de elden geçirdik.
Spor olunca onlar da güzel oldu. Biraz daha alçak oldu. Tam yani spor araba kıvamına geldik.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey?
Hiç.
Ayağına sağlık tekrardan.
Eyvallah.
Güzel bir kardeşimize güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı olsun.